Müzik Merhaba sevgili yengeçler. Bugün 24 Haziran Pazartesi Ay günündeyiz. Bugün ikili ilişkilerinizde olayları biraz alttan almaya çalışmalısınız. Ay Oğlak burcunda ilerliyor. Gün boyu, özellikle günün ilk saatlerinde, sabah saatlerinde Plüton ve Uranüs ile e, gergin açılar içerisinde olacak. E, eğer karşınızdaki kişiler gerilim yaratmaya çalışırsa veya böyle durumlar ortaya çıkarsa, onları rahatlatmaya çalışın ve sorunlarıyla ilgilenerek onlara destek olmaya çalışın. Daha sağduyulu ve anlayışlı olduğunuz takdirde sorun çıkmayacaktır. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 24 Haziran Pazartesi ay günündeyiz. Ay gün boyu Oğlak burcunda ilerliyor ve güne ciddi, kararlı, sorumlu enerjiler veriyor. Daha çalışkan, kararlı ve disiplinli olarak işlerimizle ilgilenebileceğimiz bir gün içerisindeyiz. Ancak günün ilk saatlerinde, erken saatlerinde ay Plüton'la kavuşacak. Uranüs'te de kare açı yapacak. Bu görünüm oldukça zorlayıcı ve sıkıntı verici bir görünüm aslında gökyüzünde. Ee, çeşitli sorunlara, iletişim problemlerine neden olabilir, ani olaylarla karşılaşabiliriz. Bunun yanı sıra bazı sağlık problemleri, kas eklemlerle ilgili sorunlar, baş ağrıları, migren ağrıları, kronik problemler, diş problemleri etkili olabilir. Özellikle öncü grup burçlar, oğlak, yengeç, terazi ee, burçları, koç burçları bu açı kalıbından daha fazla etki alabilirler. Akşam saatlerinde e, ay merkür karşıtlığı etkili olacak. Özellikle iletişimlerimizle ilgili olabilecek sıkıntılara karşı dikkatli olmalıyız. Ee, yine yakınlarımız, ailemiz, evimiz, yurdumuz ve güvenliğimizle ilgili kavramlara ve haberleşmelere dikkat çekiyor. Bu konum kendimizi ifade etmekte zorlanabileceğimiz için iletişimlerimizde otorite kavramlarıyla aile içi ilişkilerimizde ebeveynlerimizle olan ilişkilerimizde daha dikkatli anlayışlı ve temkinli olmalıyız. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.